Benden özür dilesin.
Bak camdan. Camdan bak. Camdan.
Benden özür dilesin Dilara. Bekliyorum burada.
Ay camdan bak. Camdan bak. Görmüyor.
Özür diliyor musun Dilara benden? Ne?
Geliyor. Diyemiyormuş.
Ha, geliyor mu? Gel benden özür dile.
Anne. Ay. Burada duracağım.
Özür dile benden. Özür dile.
Anne gerçekten video çekiyorum
Özür dilerim.
Bir daha yapmayacaksın.
yalnız.
Tamam mı? Tamam mı?
Hı hı. Anne senin için şey hazırlamışım.
Tamam, öp beni.
Para kazanmak için.
Ne hazırladınız?
Evet. Para sürpriz kutu. Sen telefonda gönderdin ya. Çok güzel video çekmek istedik işte.
Ama bizden özür dilemedim ki Afra'ya.
Sürpriz. Elif Sinem de yapmıştı.
Özür dilerim.
Tamam. Hadi o zaman bant veriyorum size.
Anne ama bir ver. Lütfen. Anne bak şuranın ne yapacağız? Daha şuranın, buranın, buranın.
Anne.
Çünkü bir çocuk ya.